Korkma, yaşayacağım. Yaşadıkça her gün bir daha ölmek için. Oysa bütün umutlarımı yitirdim. Gülmeyi unutalı yıllar oluyor. Penceremi aydınlığa, kapımı sevince çoktan kapadım. Zamanın ve mevsimlerin farkında değilim artık. Bu yükü sonuna kadar taşıyacak, bu çileyi sonuna kadar çekeceğim. Kadere isyan etmenin ne faydası var? Kendime ördüğüm bu dört duvar arasında zehir bir yalnızlığı içeceğim, yudum yudum. Ne kadar yumruklasam o taş duvarlar yıkılmayacak. Kimse duymayacak sesimi. Meğer çaresizliklerin en korkuncu, çaresizlikleri olduğu gibi kabullenmekmiş. Bütün yolların çıkar yol olmadığını öğrenmekmiş. Sevmek, unuttuğumuz bir şarkıdır şimdi ve inanmak bir uzak hatıra oldu. Hepimiz asılmış birer insanız bu boşlukta. Bir an gelecek, kendi ağırlığımız öldürecek bizi. Suçumuz ne? Onu bile bir söyleyen çıkmayacak. Son anımızda bütün inançlarımızın boş olduğunu anlayacak, inanarak yaşadığımız bir dünyayı inanmamış olarak bırakıp gideceğiz. Kim bilir ne zaman ve kim bilir nereye. Kim bilir nereye. Şimdi muhteşem bir orkestrayı dinliyorum. Oysaki gözün alabildiğine karanlıktan başka bir şey yok çevremde. Fakat o karanlığın içinde göremediğim eller, bilmediğim çalgıları çalıyor ve ben kendimden geçmiş dinliyorum. İçe kapanışın en güzel olduğu yerdeyim. O hüzünlü musiki içinde bir kadın hüzün şarkıları söylüyor. Söylerken ağladığını hissediyorum. Yanaklarından süzülen yaşlar sesine karışıyor. O kadar yakından geliyor ki sesi. Ellerimi uzatıp arıyorum. Ansızın şarkı bitiyor. Kimseler yok. Bir uykudan uyanırcasına kendime ve yalnızlığıma dönüyorum. Attığım her adım, yaşadığım her dakika sona biraz daha yaklaştırıyor beni. Nehirler sona doğru akıyor, yollar sona doğru gidiyor. Sonun habercisi mevsimler ve bu içe kapanış sonun başlangıcı. Belki biraz önce dinlediğim son şarkıydı. Ama son hüzün değildi, anlıyorum. Hüzün şarkılarını bitirirken eşiğine geldiğim sondan senin sonsuzluğunu selamlıyorum. Sonsuzluğunu ve ölümsüzlüğünü.
Sevmek, unuttuğumuz bir şarkıdır şimdi ve inanmak bir uzak hatıra oldu.